Evet, ninjalar hazır mısınız? Şimdi bu ortadaki tek bloğu kıracaksınız.
Hazır sensei. Hazırız sensei.
Hadi hazırız. Şimdi başlayalım kırmaya.
Hey Enes, sen gerçek bir ninja değilsin. Senin burada olmaman gerek.
Sensei hayır dedi. Yürü bakalım. Evet. Bye bye.
Hayır!
Aferin çocuklarım. Onu iyi ki aşağıya attınız.
Tekrardan geldim ve ben gerçek ninjayım. Alın, kırdım tek bloğu.
Olamaz. Yakalayın onu.
Sen bittin Enes amca, gel buraya.
Hadi görüşürüz. Ben kaçıyorum. Ha ha. Görüşürüz. Bay bay. Haya. Gelin bakalım, gelin. Hadi hepiniz gelin.
Enes amca dur, kaçma. Niye kaçtığını sanıyorsun sen? Seni bitireceğiz şimdi.
Ha, alın size. Bam.
<laughs> Nereye gitti bu bebek Sonic? Yakala onu. <laughs> Sensei bizi yok edecek yoksa.
Hayya. Ha. Şimdi yukarıdayım. Bakalım beni bulabilecekler mi?
Etrafı ara, burada bir yerde olması gerek bebek Sonic. Tamam sensei onu bulamazsak var ya bizi fena benzetti.
Köylünün tekini sensei yapmışlar. Sensei olduğunda kim söylüyor? Öyle birisi değil o. Gayet normal bir köylü.
Yukarıda gördüm onu, kedi çocuk. Çabuk yukarıya çıkalım.
Eyvah, beni gördüler. Ama yukarıya çıkamıyorlar. Eziklerse.
Ha, geliyorum şimdi, sen bittin.
Haha, gel gel. Eyvah, geliyor gerçekten. Gelemedi mi? Haha.
Ay düştüm aşağıya. Bebek Sonic, ninja arkadaşım iyi misin? Eyvah, biraz kötü olmuşsun.
Görüşürüz ezikler. Siz tam bir eziksiniz. Benim gibi ninja olamayacaksınız. Hadi şimdi buradan kaçalım. Ho ho. Bu odalardan birisine saklanmalıyım. Şimdi hızlanma vakti. Köprüyü çok hızlı bir şekilde geçtim. Burada bir yerde saklanabilirim. Ama galiba birisinin evi bu. Ben gizli bir yerde saklanmalıyım. Beni kolay bir şekilde bulamamaları lazım. Aşağıda bir yer var. Burası daha korunaklı gibi. Şu aşağı tarafa baksam daha iyi olur. Daha korunaklı bir yer bulabilirim. Sonrasında birazcık dinlenirim. Zaten onlar ezik. Halen beni arıyorlardır. Ama bulamazlar. Şuradan şuraya tırmanamadılar. Ha! İşte ninja olmak böyle bir şey. Ha! Geldim. Burada ne var böyle? Sandıklar var. Hem de rengarenk. Arkadaşlar siz de açsam mı bu sandıkları? Ne var acaba içinde merak ettim. Aç diyenler bir, açma diyenler iki yazsın. Bakalım en fazla ne gelecek? Orada bir de kuş var. Merhaba tatlı kuş. Acaba burada kim yaşıyor? Bura biraz gizli ve akan suyu var. Kimse yok gibi etrafta. O zaman sandığı açıyorum arkadaşlar. Aç diyen fazla olmuş. Bakalım bu da ne? Özel bir şey çıktı. Vay canına, güçlerimden bir tanesi daha. Buna bakalım. Oh, kör etme. Çok iyi bir özellik. Şuna bakalım. Oh, su mu?
O olamaz. Kuşu suyun içine koydum. Pardon papağan, iyi misin? Çok komikti. Peki en son güç nedir? Bu da neymiş? Dondurma. Çok iyi. Tamamdır. Yeni güçleri keşfetmem acayip iyi oldu. Daha fazla güçlerim var benim. Bu güçleri yeri gelince kullanacağım. Yatağım da burada.
Hayya! Burada olduğunu biliyorum Enes amca. Şimdi senin bütün malzemelerini yok edeceğim.
Hayır. Dur lütfen yapma.
Ha ha!
Olamaz. Bütün her yeri mahvetti. Burası benim yerimdi. <coughs>
Bu kadar eziksin. Sensei seni burada istemiyor. Bu papağan da ne? <laughs> Ay sana.
Hayır papağanım. <laughs> Neden bunu yaptın?
Çünkü sensei öyle istedi. Yürü şimdi Sensei'nin yanına gidiyoruz.
Olamaz. Papağanı bile öldürdüler. Çok zalimsin bebek Sonic. Çok kötüsün hem de çok.
Sensei işte onu bulmuş bebek Sonic getirdi.
Aferin sana bebek Sonic. Şimdi seni bu adadan kovacağız Enes. Sen gerçek bir ninja değilsin.
Hayır öyleyim. Ve ninja olmasam senin ninjalarından kurtulamazdım.
Doğru. O zaman sana bir teklifim var. Ya buradaki parkuru geçersin ya da sonsuza dek adaya elveda edersin.
Teklifini kabul ediyorum. Bu anlaşmaya şimdi başlıyorum. Hazır mısınız?
Sensei'yi lütfen onu atalım.
Sensei'ne karşı mı geliyorsun bebek Sonic?
Özür dilerim Sensei'yim. Özür dilerim, affedin lütfen, affedin.
Şimdi başlıyorum.
Evet çocuklar, ilk kim onu yakalamak ister?
Bana bırakın Sensei'yim, ben onu şimdi yakalayayım.
Öyle mi bebek Sonic? Hadi gel de yakala beni. Bakalım. Ha!
Aa, köy oldum. Neredeyim? Aa!
<laughs> Elendi işte bu kadar.
Sensei'yim, sıra bende. Ben şimdi onu en iyi Kakashi Kukushi modumla halledeceğim. Ha, hayya. Geliyorum Enes amca, bittin sen. Gel buraya. Aa!
<laughs> İşte bu kadar. Sana söylemiştim Sensei. Senin ninjaların kötü.
Ha ha ha! Geçebileceğini mi sandın? Ben sana izin vermeyeceğim. Hadi bakalım, kolaysa gel de geç.
Tamamdır Sensei. Sen bilirsin. Şimdi geliyorum yanına.
Ah, ne oluyor? Hayır, bırak beni. Olamaz.
Artık gerçek bir ninjayım. Çanları çalıyorum ve ben gerçeğim.
Ha ha ha. Sana yalan söylemiştim. Seni asla almayacağım bizim takımımıza. Görüşürüz ezik Enes. Ha ha ha
Olamaz. Sensei beni kandırdı ve kayboldu.
Asıl ezik kimmiş gördük Enes amca. Sensin ezik.
Beni gerçekten kandırdılar. Beni takımlarına alacaklardı. Ben şimdi onlardan intikam almasını iyi bilirim. İlk olarak kedi çocuktan alacağım. Bakalım nerede yaşıyormuş. Teker teker adaları gezeceğim. Şurada bir tane adada ev vardı. Bir de şurada adada ev var. Acaba hangisinde yaşıyor kedi çocuk? Ben şimdi bulacağım onu. Hayya! Bu köprüleri hızlı geçmenin tabii ki de özel yolu var. Hayya! Benim gibi zeki ve hızlı olmalısın. Bir de gücünün olması gerek. İçeride birisi var mı? Yo, içerisi temiz. Burası kimin acaba? Bilmiyorum. He? Ne oluyor? Hey! <coughs> Ne oluyor? <coughs> Zehirleniyorum. Bu siyah dumanlar da ne? Yardım edin! <coughs> Ne oluyor? Yardım edin. Kapıyı açın lütfen. Olamaz. Kedi çocuk beni tuzağıma düşürdün. Yardım edin. Kimse yok mu? <coughs> Zehirlendim, ölüyorum. Kedi çocuk. Tekrar bassam düzelmez mi? Düzelmiyor. <coughs> Olamaz. Ne kıracağım, ne kıracağım? Ah, olamaz. Bir tane blok var. Tek şansım bu var, kırıyorum. Neredeyim ben böyle? Zehirlendim en son. Yaşıyorum. Vay be. Ama bir mağaranın içindeyim. Burası nereye çıkıyor?
Hı hı hı. Kimleri görüyorum Enes amca, nasılsın?
Kedi çocuk, senin yaptığını biliyordum.
Tabii ki de ben yaptım. Seni tuzağa düşürmeliydim. Sen gerçek bir ninja değilsin.
Hayır, öyleyim. İstersen sana bunu kanıtlarım.
Ha, öyleyse hadi şimdi benim dönüşeceğim canavardan kurtul.
Ne canavarı ya?
Şimdi bir canavara dönüşüyorum ve seni yiyeceğim.
Hadi bakalım. Hayya! Eyvah, bu ne böyle? Canavara bak. Ben bunu gerçekten bir canavar sanmadım. Hayya!
Beni böyle durdurabileceğini mi sandın?
Evet ama tam durduramamışım gibi. O zaman sana hayya! İşte al bakalım bunu.
Ne oluyor? Baloncuğun içindeyim. Hey! Yardım et bana.
<laughs> İşte bu kadar.
Ha, geliyorum tekrardan. Ha!
Olamaz. Hayya! Olamaz, işe yaramadı. Bu gerçekten bir canavar oldu.
Bittin sen.
Şimdi yapacağım taktiği izleyin arkadaşlar. Gelsene küçük canavar. Al sana.
Aa, kör oldum. Nereye gitti? Nereye gitti?
<laughs> Duvarda böylece kapatmış oldum.
Tamam, pes ediyorum ya. Sen kazandın. Çıkart beni buradan.
Çıkamazsın. Çünkü o kırılmaz bir buz.
Nasıl olabilir bu? Pes ediyorum dedim sana.
Tamam o zaman. İndirdim buzları. Ben kazandım.
Evet. Bu seferlik sen kazandın. Ama halen bitmedi. Bir karakterim daha var.
Ki, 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 ki kim var?
Tabii ki de Mommy Long Legs.
Olamaz, bu da ne böyle? Ben bunu nasıl yeneceğim? Hayya! Kaç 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 kaç! Ha, Mommy sen tırmanabiliyor musun?
Tabii ki de tırmanabiliyor. Şapşal Enes amca. Geliyorum yanına.
Aa, ben Mommy Long Legs'i nasıl yeneyim arkadaşlar? Hayya! Oldu mu? Oldu. Vallahi oldu. Kaçmam gerek. Ha!
Neredesin Enes amca? Kokunu alabiliyorum. Seni bulacağım ve yok edeceğim. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar ne yapacağım? Mommy Long Legs çok büyük ve çok güçlü. Eyvah!
Ha, gel buraya.
Olamaz olamaz olamaz. Al sana Mommy Long Legs, al sana. Hayya!
Ha, ya, ya, aa, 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 gel buraya.
Arkadaşlar ne yapacağımı bilmiyorum. Onu da buraya hapsedeceğim, tamam. Gel buraya Mommy. İşte görüşürüz. Hadi. <laughs>
Hayır, yine bu tuzağa takıldım. Of ya, tamam. Pes ediyorum ya. Yeter. Artık bu tuzaklardan bıktım.
Tamam o zaman kendine dönüş. İşte böyle kazanırım. İndiriyorum duvarı. Hayya.
Tamam Enes amca, sen gerçekten bir ninjasın. Ben inanıyorum sana.
Evet sen inanıyorsun ama Sensei ile Bebek Sonic halen inanmıyor.
Ben seni Bebek Sonic'in yanına götüreceğim ve ona inanması için elimden geleni yapacağım. Beni takip et.
Böyle bir ada olduğunu gerçekten hatırlamıyorum. Çok güzel bir ada.
Ne oluyor burada Bebek Sonic? Ne olsun? Kendimi hazırlıyorum. Enes amcanın ne işi var burada? Sensei görürse bizi gebertebilir. Bunu hemen Sensei'ye götürelim. Dur dur. Bir sakin ol Bebek Sonic. Sana bir şey söyleyeceğim. Enes amca gerçek bir ninja. Yemin ederim. İnanmıyorum. Sensei de mi düşecek? Kimse gerçek olamaz.
Sensei gerçek bile değil. O nereden biliyor ninjalığı? Onu ve sizi nasıl atlattığımı gördün. Ben gerçek bir ninjayım.
Öyle bir şey yok tabii ki de. Kimseyi kandırma.
Gerçekten bir ninjayım. Her şeyi biliyorum. Biliyorsun Bebek Sonic.
Evet Bebek Sonic, ben onu yenmeye çalıştım fakat yenemedim. Ne diyorsun sen ya? Sen bir gerçek ninjasın. Nasıl yenemezsin onu?
Hatırla Bebek Sonic. Sen de yenemedin beni parkurda. Gerçekten bir ninjayım ben.
Bunu sensei'ye inandıramayız Enes amca, üzgünüm.
Lütfen Bebek Sonic. Lütfen kedi çocuk. Onunla gidip birisi konuşsun. Ben gerçek bir ninjayım.
Ben konuşamam, çok korkuyorum. Ben bunu senin için yapayım Enes amca. O kadar yılın hatırı var bende. Bana bırak.
Bundan sonrasını ben halledebileyim.
Kedi çocuk, biz ne yapacağız?
Lütfen bekle Enes amca, sabırlı ol. Acelemiz yok. Burada bir çadır seç kendine.
Çadır mı? Tamam, yeşil olanı alacağım. Çünkü ben yeşili çok severim. Bir yatak var. Gerçekten yeterli benim için. Arkadaşlarım ve ben burada beraber olduğumuz sürece benim için hiçbir problem olmaz. Bu sakura ağaçları gerçekten çok güzel. Özenle yapılmış ve özenle yaratılmış ağaçlar. Kokusu bile güzel. Ne oluyor?
Enes amca, artık zaman doldu. Bebek Sonic gelmedi. Başına bir şey gelmiş olmalı.
Na- nasıl gelebilir? Sensei ne yapmış olabilir?
Ona kötü bir ceza vermiş olabilir. Arkadaşımı kaybetmek istemiyorum. Lütfen etrafa bir bakalım. Onu lütfen bulalım. Yardım et.
Tamamdır kedi çocuk. Tabii ki de yardım ederim. Hayya! Hadi gidelim kedi çocuk. Çünkü bebek Sonic benim de canım arkadaşım. Gidelim ve bu kötülüğe artık son verelim.
Enes amca, her yere baktık yok. Bir tek burası kaldı. Bu adamızın en korkunç yeri. Komut bloğunu saklandığı yer. Sensei gücünü ondan alır.
Ko komut bloğu mu? Bundan bana hiç bahsetmedin.
Evet, çünkü bahsetmemize asla izin vermez. Gidip bakalım buraya da.
Kesin burada ama ona bir komplo kurmalıyız. O komut bloğunu ele geçirmeliyiz.
Enes amca dikkat et, bizi görebilir.
Tamam, sen beni takip et. Seninle birlikte şimdi güzel bir aksiyon yaşayacağız kedi çocuk. Yukarıya çıkalım ilk olarak. Hayya! İşte sessiz ol.
Ha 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 ha. Benim gücüme karşı geldin ne demek Bebek Sonic? Ondan sensei olmaz dedim sana. Bana inanmadınız.
Sensei, lütfen bana kötü bir şey yapma. Ben sadece soymaya geldim. Başka bir amacım yoktu. Lütfen sensei'im, affedin.
Bana karşı geldin. Sus. Kedi çocuğu da bulacağım. Onu da yok edeceğim. Hepiniz öleceksiniz.
Olamaz, hayır.
Ha! Hayır, bir şeyler yapmalıyım, bir şeyler yapmalıyım. Hayya! Ha! Arkana bak sensei. Arkadaşımı hemen bırak dedim.
Ha! Senin burada ne işin var? Çabuk! Yakala onu kedi çocuk.
Hayır sensei'im, öyle bir şey olmayacak. Şimdi arkadaşımızı bırakın.
Ha! Eyvah! Bu da böyle. Çok fazla güçlü. Komut bloğundan çok fazla güç alıyor. Ha! Neredesin? Gel bakalım buraya sensei. Seni gebertmenin yolunu biliyorum.
Ha öyle mi? Hadi bakalım gebertin beni.
Ha ha ha! Çok fazla vuruyor. Ne yapacağımı iyi biliyorum. Hadi bakalım sensei, buraya da gel.
Ha!
Aşağıya in. Şimdi sana gerçek sensei kim göstereceğim.
Sen gerçek bir sensei değilsin. Al sana. Şimdi şunları da al bakalım.
Hayya! Hadi kolaysa aşağıya in de görelim.
İniyorum aşağıya. Bekle beni. Hayya geldim. Şimdi sensei kim daha kötü tarafta, sen mi ben mi?
Gel buraya. Sana şimdi gününü göstereceğim. Hayya!
Ha, gebereceksin. Al bakalım şu flash'ı. Gebereceksin dedim sana kötü sensei'yi. Şimdi seni dondurarak geberteceğim. Çünkü arkadaşımızı hapsettin ha. Sana şimdi bunun bedelini ödeteceğim. Hayya!
Gelin buraya. Sizi şimdi geberteceğim. Beni öldüremezsiniz. Ben bir senseyim. Gelin buraya.
Seni asıl şimdi ge- biz geberteceğiz. Merak etme kötü sensei'yi. Uzak dur kedi çocuk. Aa, aa, ya. Of, çok fazla vuruyor. Dikkat et kedi çocuk.
Aa, Enes amca ne yapacağız? Lütfen bir çözüm yolu üret.
Bana bırak. Biraz geriye doğru çek onu sadece. Sonrasında ben onu aşağıya iteceğim.
Demek beni aşağıya iteceksin. Rüyanda yaparsın ha!
Rüyamda değil, gerçekte yaparım. Hayya!
Ölüyorum Enes amca. Yardım edin, öldürüyorum.
Ha, merak etme, dur bekle arkadaşım. Bebek Sonic iyi misin?
Enes amca, teşekkür ederim beni kurtardığınız için. Az kalsın ölüyordum.
Sana yardım edemediğimiz için özür dilerim. Sensei çok güçlüydü.
Kesinlikle. Çok zorladı bizi. Kaç defa ölümden döndük. Enes amca sen gerçek bir ninjasın. Her şey için teşekkürler.
Asıl siz sağ olun arkadaşlar. Çok teşekkürler. Hepinizi çok seviyorum. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Bence çok güzel bir video oldu. Ben gerçek bir ninja olduğumu kanıtladım. Umarım video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Enes Arslan kaçar. Bay bay.